CS'yi bıraktıktan sonra her akşam rutin olarak girdiğim Silver maçlarında lobide bir şeyle karşılaştım. Bu aralar zaten çok herkesin başına geliyor. Onu aslında biraz daha aydınlatmak istiyorum. Zaten adamlar lobiye girdiğinde de neden girdiklerini, neden, ne için uğraştıklarını falan açıklıyorlar. Bunu bir videoda anlarsınız herhalde. Ama lobiye giren o adamlara kesinlikle hak veriyorum. Bir lobi açsana, bir lobi açsana.
Kaç kaç kaç.
Çok merak ediyorum. Lobi açsana.
Ya.
Bir açsana. Bir aç. Bir 15 saniye oldu.
Ananı geldi.
<laughs> Geldiler yine.
Oo ligu.
Allah'ın mutantları.
Ya <laughs> yarım ekmek şimdi girek girek.
Billere bak.
Git lan.
<laughs> Girilmiyor ki. Allah'ın mutantları.
Dululum. Dululum.
Allah abi. Ya tamam anlıyorum. Zekice aslında biliyor musun? Gayet zekice. Yani hile yaparak bildiğin hileyi protesto ediyorlar.
Ama biz de oyuna giremiyoruz.
Yemin ediyorum zekice.
Gel gel. Lan.
Ya
Selam. <laughs>
<laughs>
Buraya bak nasıl kaldım.
Şimdi bunların yazdığı yazı neydi Burak? Okusana bana tekrar onu.
Çevireyim hemen.
Evet çevir.
davet atıyorum.
Bir dakika Burak.
Merhaba, sizin de bildiğiniz üzere CSGO'da çok fazla hile var ve Valve hiç kimseyi hiç umurunda değil Valve'ın.
Bora.
Sadece parayla uğraşıyorlar. Skinlerden yeterince para alıyorlar ama oyunla alakaları yok. Ve bunu durdurmamız lazım. Bir de şey yazmışlar. CSGO'yu oynuyor bir gün. Ha, o CSGO'yu oynamayın bir gün yazmış.
Rusya bunlar. İngilizceleri kötü gerçekten.
Evet, o şey don't playing <laughs> yazmışlar abi.
<laughs>
Yani okurken kanser oldum. Hani bir günlüğüne CSGO oynamayın. Oyunu ne diyeyim sana? Oyuna değer verdiğimizi onlara kanıtlamak için ve oyunu düzeltmelerini istediklerimiz için dedi. Sonra şu an zaten
Tamam. Protesto mu ediyorsun?
Abi diyorum ya.
oynanılamaz.
Evet.
Şey diyor. Biz müşterileriz.
Ya Serdar abi biliyorum ben ya.
Biz hackersız ve bir durum. Hackersız ve bugsız oyun oynamak isteyen müşterileriz diyor. CSGO komünitesi her gün büyüyormuş. Bugün büyüyor.
<laughs>
CSGO sadece para için oynuyor falan feşman skin skin.
Şimdi bak bunların yaptıkları şu anda lobileri doğru doğru işgal ediyorlar. Herkes şu anda isyanda ama yaptıkları çok mantıklı bir şey lan.
Evet.
Vallahi billahi mantıklı bir şey.
Burak davet.
Dur bekle.
Yani bildiğin hile yaparak taşak geçiyorlar şu anda Valve'la.
Biraz önce ne oldu biliyor musunuz?
Ya birader bir gidin ya.
<laughs> Yine mi geldi? <laughs>
Şş, şöyle.
Daha lobi kurmadan geliyor herifler.
Bir dakika ben de bir lobi kuracağım bir dakika.
Ha, onu diyecektim. Biraz önce şey oldu. Lobi kurdum. Ben başkan değildim.
Ya.
Onlardan bir tanesi başkan.
<laughs> Direkt geliyorlar. <laughs> Direkt geliyorlar. Bir dakika bir tane daha kurayım.
Abi şey private alamadan geliyorlar ya.
Bak harbi <laughs> geliyorlar. Direkt tamlıyorlar.
Ya abi size bir şey söyleyeyim mi?
Winlere falan bak nasıl hile yapmışlar. 8,5 milyon win'i var herif.
Beyler çabuk gelin. Çabuk gelin. Şu an yok kimse.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum. Geliyorum.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Korku filmi gibi.
Kaç kaç kaç. <laughs> Sonra çok korkuyorum belli.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum.